Sevgili Koç Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün iki bin yirmi üç nasıl gelecek, nasıl geçecek diye soruyoruz taşlarımıza. Evet. Şimdi neler varmış burada? Evet, nasıl gelecek, nasıl geçecek dedik ama şöyle söyleyeyim. Sizin için şanslı e, geçecek gibi görünüyor. Evet, şans taşınız var. E, şöyle bir dakika, şuradan başlayalım. Nereden başlayalım? Evet. Gerçekçi hedefler belirleyip o hedeflere doğru emin adımlarla yürümek e, kararlılığında olacağınızı söylüyor taşınız. Özellikle işiniz ve kariyerinizle ilgili bazı e, düzenlemeler, e, yenileştirmeler, iyileşmeler e, yapmak e, niyetinde olduğunuzu söylüyor. Zaten de böyle yapmalısınız aslında. E, biraz e, aile arasında, yani yakın çevrenizle ilişkilerde bazı sıkıntılar yaşama e, olasılığınızı söylüyor taşınız. Belki birileriyle aranıza birazcık mesafe, soğukluk girme ihtimali de olabilir. Elbette geçici bir durum. Aile arasında zaman zaman böyle şeyler olması gayet doğaldır sevgili dostlarım. Ve evet, e, bazı yenilikler bekliyor sizi e, bu yıl içinde. Şöyle söyleyeyim, e, bunlar dönüm noktası diyebileceğimiz, bunlar kırılma diyebileceğimiz türden yenilikler. Bazılarınız evlenebilir, bazılarınız bebek sahibi olabilir. Yani e, böyle bir e, değişim dönüşüm. Ama e, oraya nasıl geleceksiniz onu da söylemek gerekiyor. Bakın dostlarım, taşınız dedi ki ayrılmak zamanı gelmişse ayrılmayı bilmelisin. Yani bazı e, ayrılıklar yaşayacağınız, hani nasıl söyleyeyim, yolunda gitmeyen kötü ilişkilerin artık kopacağını, onlardan uzaklaşacağınızı söyledi taşınız. Zaten de dostlarım, kötü giden ilişkiler yolunda değilse aslında bitmelidir.
E, ve sizin onları bitirmek kararlılığını göstereceğinizi söylüyor. Neden mi? Bakın buradaki taşınız dedi ki bir aydınlanma yaşayacaksın. Herkesin göründüğü gibi olmadığının farkına varacaksın. Yani e, belki de bazı ihanetlerin farkına varacaksın. Belki de bazı ihanetler yaşayacaksın ve bu da sende aydınlanmaya neden olacak. İşte bu da kötü giden ilişkilerin, kötü giden ilişki hangi ilişkiler? İş ilişkisi olabilir, ortaklıklar olabilir, sevgili olabilir. E, hatta e, evlilik ilişkisi olabilir ama kötü gidiyorsa e, bir yerde bitmeli. Ama dostlarım böyle bitişler, yani bir şey bitince o orada kalmaz ki, hayat orada bitmez ki. Bakın burada bir döngü taşınız var. Yani hayat döngülerden ibaret. Sürekli bir şeyler yaşar dururuz. Yani şöyle söyleyeyim, aslında bu bitişler, bu ayrılıklar sizin için bir değişim ve dönüşümden başka bir şey değil. Hani e, ne derler, bir fizik kuralı vardır. E, hiçbir şey yoktan var olmaz. Var olan bir şey de yok olmaz. Yani sonuçta bir şeyler dönüşür ve ilişkilerde de kötüleri gider, yerine iyileri gelir ve buradaki taşınız sizin hayatınızda bu yıl içinde gerçekten çok güzel gelişmeler olacağını söylüyor. Hatta Ee, az önce de söyledim, evlilikler, bebekler, e, başkaca e, güzel başlangıçlara da işaret ediyor taşınız. Ve evet sevgili Koç Burcu, çok çok sevgi akışı olacağını söylüyor taşınız bu yıl içinde size. E, yani gerçekten sevilen, ilgi gören biri olacağınızı söylüyor. Evet, bu arada bazı yarım kalmış işleriniz, nedir yarım kalmış işler dostlarım? Bu her türlü yarım kalmış işle ilgili. Bunları tamamlamanız e, size bu yıl içinde çok büyük katkı sağlayacak. E, hatta şöyle söyleyebilirim. E, sizde olmasını beklemediğiniz e, olumlu gelişmelere bile neden olacak. Yarım kalmış işler dostlarım. Ben şimdi kimin hangi işi yarım kalmış onu bilemem. Siz kendi hayatınızı daha iyi biliyorsunuz. Bu yüzden de kendinize göre değerlendirin ve yarım kalmış işlerinizi bitirmenizin sizi maddi manevi hem fiziksel hem de ruhsal açıdan destekleyeceğini söylüyor taşınız sevgili dostlarım. Evet, e, sevgili Koç Burcu oldukça hareketli, dinamik, coşkulu, ateşli bir burç. E, hızlısınız ama taşınız der ki belki de biraz yavaşlamalısın. Biraz yavaşlamak sana iyi gelebilir dostlarım. Hız her zaman da iyi bir şey değildir. Yorabilir, enerjimizi doğru kullanmamızın önünde bir engele dönüşebilir. Bu yüzden de e, birazcık e, hani E, hızınızı e, rölantiye belki düşürmeniz gerekiyor. Biraz daha yavaşlamanız gerekiyor dedi taşınız. Artı olarak dostlarım bu taş e, sözlerimizde ve davranışlarımızda bizi dikkate davet eder. Yani e, sonradan pişman olacağımız sözler ve davranışlar yapmaktan e, bizi korumak üzere burada kendini bize gösterdi. Evet, bazı aile işleri, alım, satım, taşınma, yer değişikliği gibi bazı işler e, bu yıl içinde gündeminizde olabilir dedi taşınız. Aynı zamanda E, miras olur, e, tazminat olur, nafaka olur. E, bunlar, bu genellikle aslında alacaklarla ilgili e, haber veren bir taş. Belki hani bu tür alacaklarınızı bu yıl alabileceğinize dair bir işaret ama bu tür eğer ödemeniz gereken bir şeyler varsa onları da ödeyip e, bu yükten kurtulacağınız anlamı da taşıyor olabilir. E, evet, böyle de bir hani gelirlerinizle ilgili e, bazı e, gelişmeler olacağına dair bir işaret. Evet, buradaki taşınız dedi ki dostlarım, yarım kalmış bazı şeyler, eğitimlerin varsa onları tamamlamalısın. Artı olarak e, bazı e, resmi işlerle ilgili biraz dikkat dedi taşınız. E, resmi işler, yeni başlangıçlar, imzalı işler, e, yani e, biraz ağırdan alabilirsiniz e, ya da ağırdan almayacaksanız da e, çok dikkatli ve titizlikle düşüne taşına e, ilerlemeniz konusunda taşınızın size bir uyarısı var sevgili dostlarım. Evet, bazı gizli düşmanlar, e, ne yazık ki dostlarım bunlar bizim en yakınımızdadır. Hemen yanımızda, yöremizde, çevremizdedir. Ve bunlara dikkat dedi taşınız. Çünkü e, siz dikkat etseniz de etmeseniz de aslında önümüzdeki süreçte onların e, en azından bazılarının deşifre olacağı, yani kendini göstereceği bir şekilde belli edeceği e, bazı durumlar yaşayacağınıza dair bir işaret. E, böyle bir olasılık var. E, yine de gizli düşmanlarla ilgili dikkat, çevrenizde herkes göründüğü gibi olmayabilir dedi taşınız sevgili dostlarım. Evet, iletişime çok çok dikkat dedi taşınız. E, yani bazı insanlarla diyaloğa ihtiyacınız varsa, bazı sorunların çözümü için e, konuşmak, e, diyalog kurmak gerekiyorsa bunları kurun ama konuşurken, iletişim kurarken çok dikkat edin. Siz yanlış anlaşılabilirsiniz, karşı taraf sizi yanlış anlayabilir, siz onu yanlış anlayabilirsiniz. Hemencecik eyleme geçmeden biraz daha böyle sakin, biraz daha e, yani hoşgörülü yaklaşırsanız iletişim sorunlarından, e, zarar görmekten kurtulursun dedi taşınız sevgili dostlarım. Evet, bazı şeylerle vedalaşacağınızı zaten söylemiştim. Yani e, arkadaş çevrenizde, e, dostlarınız arasında bir ayıklama yapacağınıza dair işaretleriniz var ve aynı zamanda da sizin bazı şeylerden artık e, uzaklaşmak e, durumunda kalacağınızı gösteriyor. E, yani e, şöyle söyleyeyim, hani bazı aile büyüklerimizle de belki vedalaşma zamanı gelmiş olabilir. Herkes için geçerli değil ama e, bu taşımızın böyle bir anlamı da vardır. E, ama e, yani nasıl diyeyim, e, her zaman geçerli değil. E, daha çok hani sizin e, artık sizi yoran durumlarla vedalaşıp gerçekten e, yönünüzü güneşe, yönünüzü e, daha iyi şeylere e, çevireceğinize dair bir işaret. Evet, bir yerlere gitmek gerekebilir, e, bazı seyahatler gerekebilir. Şimdi her konuda olduğu gibi bu konuda da taşınız sizi dikkate davet etti. Yani e, son derece kontrollü gidin, e, dikkatli olun. Aksaklıklar olabilir. Çünkü aksaklıklara açık e, bir süreçten geçiyoruz. Yani arabanızla bir yerlere gideceksiniz de son kontrollerini yapın, yaptırın, tedbirli yola çıkın dedi taşınız sevgili dostlarım. Evet, e, bazı e, hastalıklar, rahatsızlıklarla ilgili uyarı verdi taşınız. Kontrolleriniz varsa, tedavileriniz varsa bunları aksatmayın, yapın. Ayrıca e, yani e, bir kilo problemi yaşama olasılığına da dikkat çekti taşınız. Elbette herkes için geçerli değil ama e, böyle bir olasılığa karşı da e, biraz daha beslenmeniz, uyku düzeniniz, yani sağlığa dikkat dedi aslında taşınız genel anlamıyla. Ve evet, çok çok şanslı bir dönem yaşayacağınızı söylüyor taşınız. İş hayatınızda, e, sosyal ilişkilerinizde, her alanda çok şanslı günlerin, hatta beklenmedik gelirlerin, belki de kendinize yeni gelir kapıları bulacağınızın ya da belki de yeni iş olanakları yakalayacağınıza dair bir işaret verdi taşınız. Evet sevgili dostlarım, iki bin yirmi üç yılının bütün umutlarınızın ve dileklerinizin gerçekleştiği bir yıl olmasını, size bol şans, sağlık, huzur, mutluluk, başarı, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Şans yıldızınız her zaman parlasın dostlarım. Hoşça kalın.